Merhaba arkadaşlar, iyi günler. AFAD tarafından yayınlanan son dakika açıklamasında büro personeli, destek personeli yani şoför, temizlik personeli, güvenlik görevlisi ve il afet ve uzman yardımcısı kadrolarına personel alımı yapılacağı bildirildi. Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden yayınlanan son dakika açıklamasına baktığımızda şu şekilde büro personeli kadrosuna, merkez kadrosuna 18, Bakanlık Genel Merkez Teşkilatı'na 4, tabi bunlarda mezuniyet şartı farklı. Şoför kadrosuna 4 personel alımı yapılacağı, alınacak personellerin yine merkez teşkilatına yani Ankara'da istihdam edileceği, temizlik personeli kadrosuna 25, koruma güvenlik görevlisi kadrosuna 19 ve uzman yardımcısı kadrosuna şu şekilde farklı illere toplamda 70 personel alımı yapılacağı bildirildi. İlanlara başvurular Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden e-devlet girişiyle yapılacak arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkte finans7.com olarak ilan detaylarına ve başvurunun nasıl yapılacağına başvuru linkine yer verdik. Başvuru linkine şu şekilde gittiğinizde e-devlet girişi yapmanız gerekecek. E-devlet girişi yaptıktan sonra şu şekilde kariyer kapısında AFAD personel alımı duyurusunu göreceksiniz. Şurada yeni başvuru kısmından güncel personel alım ilanlarına gidebilir. Başvuru kısmına tıklayarak sizden istenen bilgileri girerek AFAD personel alımına başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar.